Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır kol güreş videosu çekmiyordum. Kol güreş oynayacağız. Hepinize merhaba. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman gelin geçelim. Hemen ee, ben niye çektim. Abone olup like atmayı unutmayın. Niye bit çektim ben. Hemen geçtik. Ben altıncı haritaya geçtim. Oyunun azalttılar bossların gücünü. Roblox kol güreş ölüyor diye. Bossların gücünü azalttılar. Buradakileri azaltmışlar mı? Yok, buradakiler azalmamış. Dördüncü haritadaki azalmış mı bakayım. Dördüncü haritadaki de yüz kırk dokuz Q. Oo, bu da azaltılmış. Ana, iyi iyi. Benim arkadaşım bu haritada. Geçiyor da. Neyse, ben buraya gelip bunu alıyorum. Hemen koş. Hop. Gelelim hadi. Evet. Ben bu haritadayım arkadaşlar. Hmm, gün, e, yeni sezon geldi. Herkes biliyordu zaten. Bu ikisini açacağız çünkü e, onları ben üç bin X P aldım şimdi videodan önce. Hazırsanız açacağız. Açtık. Al, aç, açalım. Heh, tamam. Bakalım güzel şeyler gelmedi. Zaten yirmi beş tane. Tamam. Bak bunlar ama iyi, daha çok wins veriyor. Takımlardan benim bunu silelim. Bir tane daha aldı çünkü. Sen de. Tamam, şunu koyalım. Tamam. Şimdi tekrar buraya gelelim. Bunlar da kazı kazanan bir neyse. Onları sonra yapayım. Hediyeleri alalım. Burada görevler zor arkadaşlar ama burada en kolay görev nerede? Hmm, bu şimdi çıkmamış. Bir tane görev vardı, o çok kolay. Bu yumurtalardan bunlar çıkabiliyor. Bu yumurtadan. Yani sezon yumurtasından. Ama çıkmadı. Sizle birlikte bir tane yumurtadan açalım. Açalım, bu arada veda olsun. Oo, yüzde onluk geldi. İyi. Bakayım kaç güç? Ha, üç yüz elli bir bin. Ben bin abone diye bir video atmıştım. Ee, izleyenler izlemişti zaten. altmış altı izlendi. Neyse. Oralara pek girmeyelim. iki bin beş yüzlük binlik falan petler dağıtacaktım. Onu dağıtmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten onlar bende yok. Daha iyileri var. yedi milyon, yedi milyon, yedi milyon, bir milyon, bir milyonluklar var. Bu da bir milyon sekiz yüz.
Bunları yoruma adını yazmıyorsunuz ki arkadaşlar. Yazarsanız e, saat kaçta girebileceğinizi, ne zaman, tarih, o zaman oynayabiliriz. Ben, ben de size bir tane petler verebileyim. Arkadaşıma bu peti verdim mesela ben. Verebileyim size de. Kollardan benim kolum dokuz yüz yetmiş beşlik. Elmas kasa çok iyi veriyor. En kötüsü arkadaşlar elmas kasanın beş yüz otuz, beş yüz kırk beş. Bana bu çıkmıştı galiba. Hı. Bana bu çıktı. Ben bunu yapınca dokuz yüz yetmiş beşlik oldu. yüzde beşlik şansla. Bundan iki, iki tane açabildim ben. Ee, ve bundan açtığımda bu çıkmıştı. Bunu yaparsam bin yüzlerde falan oluyordu ama altın olmadı arkadaşlar. O yüzden yapamadım. Bu, bu arada bu çok iyi veriyor. yirmi altı D. Bu yanınkileri alamıyorum, çok pahalılar. otuz iki K çok iyi. Bir de ben bir çektim. Bayağı iyi bitim var. Bunu bile alamıyorum ya. O yüzden bununla çalışıyorum. Bir önceki haritadaki. İki önceki haritadaki yani. Bu yana zaten birincisini yanamıyorum. iki yüz seksen yedi çok iyi, çok fazla. Şöyle alalım. E, Super X yumurta veriyor. O da iyi oldu. Güzel yani şeyler veriyor. Bana mesela o silmiş miyim o verdiği şeyi? Galiba silmişim. Ha yok. Bunu verdi mesela dört yüz binde ben de beş, e, yarım baba yaparak beş yüz kırk sekiz bin yaptım. İyi veriyor yani buradakinden iyi. Ama bu yumurtanın görünüşü çok iyi var ya. Neyse. Ben on yedi kiloydim. Yapma. Sanslı blok zaten sanslı bloğu bilmeye yani yoktur. altı bin X P. En iyi bölgeli askeri yumurta. Zaten bu bölgede de var. Şimdi alacağım. Birazdan hemen alacağız. Zaten ah buraya gelmiş zaten. Bunu ben zor alayım ya. Baksana o. Şöyle de fazla. Ben alayım bunu ya birazdan. Bir iki dakika kadar alayım. Şunu alayım hemen. Hadi lütfen güzel bir yumurta versin. Hangi yumurtadan verdin? Bu yumurtanın yüz C P'liğinden vermiş. Bu yüz C P daha demin açtık. Hayır. üç yüz yirmi bir bin. Bunu verebileyim size ama benden gelişti olabilirsiniz. Hemen. Hmm.
Ben bir önceki haritaya gidip bir şey yapacağım. Nereden götürülüyordu? Bu arada karışık büyük. Heh, tamam. Hemen gidelim. Şuraya gidelim. Hı, tamam. Ya bir, bir son buraya gelecektim. Ha. Şimdi bu on Q E, elli Q E, yüz Q E falan da ben normal petlerimle yeneyim bir bakayım kaç wins verecek. Mahmut abi gelsin. yüz yetmiş beş Q E. Şimdi Sans'larla e, takımdan heh, daha çok verenlerle bir de şimdi yeneyim Mahmut'u. Kaç vermişti ki daha demin? iki yüz yetmiş dokuz Q N. Şimdi en iyilerden en iyi. Heh, tamam. yüz yetmiş dokuz Q N verdi o. Bakalım ee, o petleri takmadan. Ha, yüz yetmiş dokuz da bu yüz yetmiş beş verdi. Benim sağlık kitim bayağı var. Space Ghost olsa var ya. Üf, çok iyi olur. Ay ben niye hep bu ortaya geliyorum? Ortaya koymuşlar. beş S P ben geçebiliyorum ama su siperlik yenmeyi yenemiyorum. Çark açak ben bunu yenince çok az veriyordu. beş şişe eksi yapamıyordum. Çark açtım, çarktan hemen çok iyi şeyler geldi. Hep wins geldi bana. Ben de sonra hemen geçebildim. Arkadaşımın haberi yok bunun düştüğünden. Şimdi yarım saat o bir Q E, iki Q E yapmaya çalışacak. Şunu öylesine yapayım. Sonra videoyu bitirelim zaten arkadaşlar. Bakalım ne gelecek? Bayıldım. Dur benim bunlar olmamış bak. Bu benim on sekizli yapayım ben taktım. Halloween güncellemesi geldiği için çok iyi oldu bu. Hemen şöyle bir milyon sekizde. Tamam, kapanmıyordu. bir milyon sekizde iki milyon dört olmuş. Tamam, daha iyi geldi.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuydu. Şu hediyeyi de alayım. Bu zaten yumurtayı bilmeyenler için anlatayım. Bilenler de bilenler biliyor zaten. Ee, rastgele dünyadan ya birinci dünyadan ya yedinci ya da altıncı ya da beşinci ya da dördüncü ya da ikinci dünyadan rastgele en pahalısı, en düşüğü, en ortası öyle yumurtalardan verebiliyor. Bana altıncı yumurta çıktı daha demin zaten. Hepiniz gördünüz. Şu arkadaşa verelim. Wins geldi bakın. Çok iyi wins veriyor. Görüşürüz. Bye bye.